Ne oldu? Niçin o deve kaçıyor?
Bilmiyorum. Ne yaptıysam onu yatıştıramadım. Kervandan kaçtı ve buraya geldi. Ayaklarımda derman kalmadı.
Sen Kenan halkından mısın?
Evet. Nereden bildin?
Giysilerinden. Kenanlılarınki de öyle. Ben onlarla yaşadım.
Hey! Sen burada ne yapıyorsun? Buranın yasak bölge olduğunu bilmiyor musun?
Benim bir suçum yok. Devem bu tarafa doğru kaçtı. Ben de onun peşinden geldim.
Bir an önce burayı terk et.
O benim doğduğum ülkeden. İzin verirseniz onunla biraz konuşmak istiyorum.
Sakıncası yok. Yalnız bir an önce gitmesini söyle.
Kenanlı olduğunu söylemiştin.
Evet. Sen kimsin? Burada ne arıyorsun?
Uzun hikaye. Kenan halkının büyüklerini tanıyor musun acaba?
Evet. Yakup peygamber var. İshak peygamberin oğlu.
Onun meyve dolu 12 dalı olduğunu duymuştum.
Ama bir dalını kopardılar.
Yakup peygamber nasıl? Söyler misin?
Ayrılık acısıyla yanıp duruyor. İnziva içinde kendine hüzünler kulübesi yapmış ve koparılan o dal için yas tutuyor. Sen niçin ağlıyorsun?
Kenan'a, o bağrı yanık ihtiyara gidersen, tutuklu bir gencin ona bir mesaj yolladığını söyle.
Ona de ki, özlem ve ayrılığın sıkıntısı sende şiddetlendiği zamanlar babalarından uzak evlatlar ve aynı zamanda garipler içinde dua et.
Sen kimsin? Adın lakabın nedir?
Beni mazur gör. Söyleme iznim yok. Bak, deven de geldi. Artık senden korkmuyor.
Şaşılacak şey. Peşinden ne kadar da koşmuştum.
Şaşılacak bir şey yok. Bu dünyada herkesin bir görevi ve odaklandığı bir hedefi vardır.
Yani deve beni buraya sürüklemekle mi görevliydi? Neyse beni bekliyorlar. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. O Kenan büyüğüne, koparılan dalı için üzülmemesini, sabretmesini ve bir an önce kavuşması için dua etmesini söyle. Allah seni korusun.
İnarus, İnarus, İnarus uyan. Uyan İnarus. İnarus uyan. Rüya mı görüyordun?
Evet. Çok tuhaf bir rüyaydı. Sen niçin uyanıksın?
Ben de rüya görüyordum. Uyanınca senin de rüya gördüğünü fark ettim.
Eğer dışarıda olsaydık, tapınaktaki büyücü ya da rüya tabircilerine giderdik.
Haklısın.
Bilmiyorum ama burada rüya tabir eden bulunur mu acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.